Tamam. Bu böyle. Bu da burada dursun. Bunun da üstüne yatar. Ayşe, hadi hadi. Tokalar.
Geldim Loli'ciğim. Merhaba arkadaşlar. Defne'nin odası için yeni eşyalar aldım.
Ha, bowling seti. Bu çok güzel. Defne bundan oynamak için henüz küçük ama ileride oynar. Bunu şu rafa koyalım. Çok güzel oldu burada.
Teşekkür ederim Loli'ciğim. <laughs> Onun yatağı için yastıklar aldım. Bulut ve yıldız.
Bak, zaten Defne'nin yıldız yastığı vardı ama bu mavi. Bak, onu onun yanına koyayım. <laughs>
Bulutu da şöyle koyalım.
Bak, çok güzel olmadı mı ama? <laughs> Bak, başka ne var? Ne var kutunun içinde başka? Bak. Oy, bunlar da ne? Ha? <laughs>
Bunlar da duvarına asmak için poster. <laughs> Onları böyle asacağım. Evet, bence çok güzel oldular.
Burada bir şey daha var. Raf, raf.
Loli'cim, bu bir maymun. Dolambaçlı maymun. Bunu yatağının burasına asacağız. Önce şuradan bağlayalım. Ve böyle dolayarak aralardan geçiriyoruz. İşte böyle. Bu ses çıkartıyor. Bunu da çıngırak.
Peki bu muz ne? Aa, raf. Geri çekti.
Günaydın. Defne de uyanmış zaten. Gel bakalım. <laughs> Gel bakalım sen.
Hadi odana gidelim.
Evet. Bak Defne. Senin için neler aldık. Bak. Bu bir köpek. Duvarına çok yakıştılar. Bu da tavşan. Bak. <laughs>
Bak, maymunu göster, maymunu, bu çok dikkatini çekecektir.
Evet. Gel bakalım. Bakalım hoşuna gidecek mi? Bak. Sen de tutmak ister misin? Al.
Nasıl da bakıyor.
Bak bu muza. Tut anneciğim. Gördün mü? Bak. Hadi bir daha yapalım. Tut bakalım. Aferin sana. Asılalım birlikte. Bak. Evet. Bak. <laughs> Dokun.
Oy, oy, <laughs> ben iyiyim. <laughs>
<laughs> Defne oyuncaklarını sevdi. Onun dikkatini çektiler. Görüşürüz arkadaşlar. Hadi dokun bakalım. Dokun Defne. Bak. Gördün mü?